Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bunun devamını görmek isteyenler YouTube'da Falcı Anne'de bulabilir. Hepinize hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Bugün pazar ayın beşi ve Şubat'ın beşi Allah'ın izniyle bugün uçuyoruz. Allah izin verirse kaza bela olmasan kaza beladan bahsetmeyelim. Güzellikle uçuyorum, Umre'ye gidiyorum. Hepiniz de alışmaladık. Hepiniz hakkını helal edin. Helal olsun benim de size. Ne emek vermişse bütün emeklerim size helal hoş olsun. Sizden de helallik istiyorum. Bu son videomdur, çekiyorum. Orada çekersen ayrı şeyler çekersen gönderirsen size gönderirim. Hepiniz için de dua edeceğim. Beni takip eden etmeyenlere kim bakarsa onlara dua ediyorum. Takipçilerime, abonelerime hepinize teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Sağ ol. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi üç biliyorsunuz. Bugün gideceğim. Bugün pazar günüdür. Ben Allah'ın izniyle e, saat altıda gidiyoruz. Yani akşam üzeri biliyorsunuz. Saatimi dahi size söylüyorum. Hepinizi çok seviyorum candan gönülden. Şükran duyuyorum. Ya baktığınız için, izlediğiniz için, yorum yaptığınız için sağ olasın, var olasın. Allah razı olsun sizden. Genel bir faldır, topludur. Son kez dedim sizin için bakacağım. Yeni gideceğim Allah'ın izniyle. Gene oradan ses kaydı gönderenler cevap veririm ve cevapları vereceğim elimden gelene kadar. Yani her otele geldiği zaman bakıyoruz. Üç haberiniz var canım. Bu üç haber bekliyorsun. Belki çoktandır. Belki e, ve çok zaman da olabilir. Ve gerçek ama hala gelmemiş. Bir yani kapınız var da bir kişi kapının önündedir. Sizden bir şey istiyor. Ama vereceksin, vermeyeceksiniz. Karar sizindir. Bu kişi sizden ilk defa muhtaç olacak. Bir de gözyaşlarınız bir yerden sel oluyor. Bu çok böyle gözyaşınızı tutamazsınız. Bu nedir? Bu sel olan gözyaşı ya telefon ya mesaj, mutluluk gözyaşı yani. Şey değil yani böyle e, yani olmayan bir şey.
Bir görüşmeler yapacaksınız yani bir kişiden size diyeyim. Yani siz birbirinize sımsıkı sarılmışsınız. Ayrılmaya da hiç niyetiniz yok yani. Birbirlerinizin kusurlarını, hatalarınızı sanki sevgi daha güçlenmiş, hep gizlemişsiniz. Bir bayan var. Ayrılmayı düşünen bir bayan var. Bir ailesine bir açıklama yapacak bu bayan mutsuz olduğunu söyleyecek. Kafasına koymuş artık. Sevgi bitmiş, sevgi kalmamış artık. Ve çekememezlik olmuş. Ayrılacaksın bu kişiden canım, bu kimse. Yani ev, evlisiniz ama başka bir kişiyle yaşıyorsunuz. Başka bir kişi hayatınızda var arkadaşlar. Biraz önce boşanmayı istiyorsunuz. Karşı taraf sanki e, sorun çıkarıyor. Bu kişiyle yolunu devam edeceksiniz. Ben dedim kalbim her zaman sizinle, ondan kırmızı bardak. Bu da falcı anne karışık falları için onu da kalp koydum. Onu da bakacağım. O bir sayfa. Bir kişiyle konuşmanız olacak. İletişime geçeceksiniz. Birlikte içiniz rahatlayacak. Ondan sonra bir rahatlama gelecek. Ve konuşmalarınız başlayacak. Allah'ın izniyle birlikte bir konuşma yaparsınız. Bir sanki denizden alakalı bir işiniz olmuş. Kısa bir sürede bir işe başlayacaksınız. Ya denizci olursunuz ya öyle bir yerde çalışırsınız. Ya vapurda ya gemide çalışıyorsun ya çalışacaksınız. Çok sevinecek olaylarla karşılaşacaksınız canım. Hem kendini güçlenmeye çalışıyorsunuz hem de sanki o kişinin de elini tutacaksın. Yani e, arkadaşındır, dostundur, akrabandır, kardeşindir artık bilemiyorum doğrusu. Yani tertemiz bir kalp burada var, görüyorsun, sizi düşünüyor. Çok suskunsun.
Sanki bir şansını yakalayacaksınız ama biraz daha geçecek. Sanki sanki kırklı yaşlardan daha yani şansını yakalayacaksın. Daha oturacak sanki, daha iyi olacaksın. Sanki adım at, attığın adımlar çok sağlam daha olacak. Ee, bir kere karar vereceksin. Zaten uslu bir insansın. Çok bir de sadece sinirlisin, sade hasabisin. Yoksa başka bir şey yok senden. Hangi bir sıkıntı? S harfi sizi çok düşünüyor bu arada bu kimse. Sanki her zaman sizi aklından geçiriyor, aklındasınız sürekli. Size tekrardan görüşmek isteyen biri var bu kişi. Sanki sık sık aklından geçirmişsiniz ya da geçiriyorsun. Bir bayan var sizi mutlu hiç etmek istemiyor. Hiç istemiyor sen mutlu olmanı. Ee, gerçekten sizi kıskanıyor ve sanki dikenler üstünden duruyor. Yani hanenizde duruyor ama mecbur kalıyor sanki. İstemeyerek kalıyor. İki tane çalışan da alıyorsunuz. İki bayan alıyorsunuz yanınıza arkadaşlar. Seyyar çekiyorum. Kusuruma bakmayın, böyle elimle tutuyorum yani. Onun için böyle bir değiş sallanıyor, değişik oluyor. Kusuruma bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir kişi sizi hal edecek, yani yardım edecek, destek verecek artık ne yapacaksa. Yetişmedi bir iş, o size yetişecek, yani size yardım edecek bu kişi. Ee, arkadaşlar görelim fincanımızı. Bir arabanı biraz bakım yapıyorsun, süsleniyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ama sanki bir gün bir iple çekiyorsun. Artık ne yapacaksan bir bakım yapıyorsun, bir yere gidersin. Artık ne yaparsınız? Bir kişi var sizi ayağınızı tutmuş, sizi geri geri çekiyor. Sizin modunuzu düşürüyor. Erkektir. Olgun bir kadın. Sürekli bu erkek laf söylüyor. Sıkıcı ve sanki böyle e, sıkıcı sorular söylüyor. Canın sıkılıyor. Bir de bir yani sanki bu kişi yeni işten çıkmış biri olabilir. İçine kapanmış gibi bir erkek var.
Bu seneler geçmiş, sanki bu erkek çalışmıyor. Bu riskli bir işe girecek ama nedir? Birisi yardım edecek de e, sanki artık nedir? Ama yüzüne, şansına çok ona iyi gelecek. Vicdanlı, insaflı, iyi bir ruhludur. Rabbim de yardım ediyor. Namazında, niyazından dört dörtlük bir insandır, vicdansızdır, insaflıdır. Allah'ım da yardım ediyor. Yani çok da ondan umut bekle. Yani çok iyi ruhlu bu kişi. Hayatınıza girebilir belki. Bir kısa boylu bir erkek var canım. Bu işe el atıyor, buna el atıyor, buna el atıyor. Sanki böyle diyor, bunu yapacağım, bunu bırakıyor, bunu bu ayrı. Kaç iş istiyor birlikte yapsın. Çok değişik değişik işler yapıyor. Önüne ne gelsen yapıyor. Sanki bir iş gözünden çok büyütmüş. Artık neyse. Bir sürü yerlere dolaşıyor, yapıyor, ediyor, maşallah beceriklidir de. Yani bu kişi. Bir sanki alışkanlığınız var, sevmiyorsun bu alışkanlığınızı. Gerçekten hiç sevmiyorsun. Nedir sevmiyorsunuz ama mecbur sanki o. E, sanki bir kişisi demiş size gelme, çok kızgınsınız. Sanki bir kişiye sürekli baskı yapıyorsun. Diyor, o diyor geleceğim, siz diyorsunuz gelme. Gelme. Yani onun için sinir oluyorsun. Diyorsun niye bana diyor gelme. Yani artık ne için söylüyor ki böyle düşünüyorsun doğrusu nedense. Hoşuna gitmiyor gibi. İki kapısı var. Yani bu kapıda bir para elinize geçecek. Bu kapılar iki tane. Çok yaşlı bir bayan hanenize gelecek. Belki doksanlı arası bir bayan. Ee, yani sağlığı biraz yok. Sanki bu kişiye yardım edersin. Ama manevi de bu kadının yardımı çok size iyi gelecek. Çok size yardım edecek. Yani artık malı kalacak, mirası kalacak, neyi kalacaksa bir şeyler kalacak. Bir saatlik bir yolunuz var. Beş kişi bir yolculuk yaparsınız birlikte. Sanki bir yola gidersiniz. Hazırlık yapın. Bir sorunu da çözüyorsunuz.
Bir mutluluğunuz var bayağı. Bu mutluluk nedir? Canım ciğerin dediğin kişiler sizi işe sokmuyor sanki. Size yardım etmiyor yani bu kişi. Gücü de varsa da yardım etsin ama yardım etmiyor bu kişi. Ee, belki diyor ki bu sorun çıkaracak, yani bana bilmem ne yapacak, onun için almıyor. Kalabalık içine giriyorsunuz, baya kalabalık. Biri kişinin yüzünü görmemek için taşınıyorsun. Sanki mahalleden gidiyorsun. Bu kişi sürekli yorum yapıyor. Çevrendeki kişilere sanki böyle herkes bıkmış gibi. Uzaklaşacaksın bu kişiden. Artık yani bulanmışsınız. Diyorsunuz ki ben uzaklaşacağım, rahat edeceğim. Şehir dışına gidecek bu kişi. İki yere gidebilir. Yani iki yere. Baya uzaklaşacaksın. Artık nereye gideceksen bir uzaklaşma olacak sizden canım. Yani başka bir şehre gidebilirsin, başka bir yere gidebilirsin ama hangi yere gidersiniz artık? Mahalleniz değişecek kesin yani diyoruz size doğrusu. Bir yerden abartılı bir sıkıntın olmuş. Böyle sanki tepe gibi. Bir erkek var uzaklaşa uzaklaşa sanki bir arıyor bir aramıyor, bir sanki böyle dengesiz dengesiz davranıyor. Nasıl? Bugün aradım, iki gün daha aramaz. Ama seviyorsun sevmiyorsun artık belli olmuyor, sanki anlamıyorsunuz. Sizden nedense anlamıyorsunuz. Bir kişinin sizden istekleri olacak, bu kişi bir kişidir. Aşırı bir yoruluyorsunuz gerçekten. Sanki e, kısa saçlı elli yaşlarından biri. Ekmeğinizi taştan çıkarıyorsunuz. Birkaç tane sorunuz olduğu için artık yoruldun, yoruluyorsun gerçekten. Diyorsun yoruldum. Koşturmaca, koşturmaca, koşturmaca sürekli. Sizi bu olaylar baya yormuş, baya yoruyor gerçekten. Yani a, sanki böyle artık yoruldum yani diyorsun, daha fazla ben ne yapabilirim doğrusu. Yoruldunuz.
Ee, bir yeri sanki fotoğraf çekiyorsun, bir şey yapıyorsun. Bir yerden böyle e, sanki süsleniyorsunuz. Tül mül böyle bir şeyler takıyorsun ama neresini süslüyorsun? Bir süsleme var sizden. Birkaç kişi var sanki bu işi istemiyor sen yapsam bu kişiler diyor ki bu gitsin nefes alacağız. Bu yani işten uzaklaşsın nefes alacağız. Yani öyle istiyorlar. Ama hakkını diyorsun helal etmeyeceğim gibi bir durum, haklısın da doğrusu. Çok bir iki yılınız boşa gitmiş ve heyecanla buluştuğum bir kişi, böyle çok zamanlar geçirmişsin, çok birlikte birbirini sevmişsiniz, görüşmüşsünüz, emek sarf etmişsiniz ama e, sonu bitiş olmuş. Bu aşk sanki acı çekmişsiniz. Sanki defalarca demişsin adını koyalım koyalım, sanki olmamış gibi. Başka bir yola girmişsin. Bir aniden bir nikah masasına oturmuşsunuz. Kendiniz de haklısınız, haklısınız. Yani biri size sahip çıkmıyorsa doğrusu o. Mutluluktan yerinden oturmayacaksın. O kadar mutlu olursun Allah'ın izniyle. Bir mutluluk önünüzdedir. En kısa zamanda. Bir kişi sizi ayırmaya çalışıyor, çalışmış. Ama arkadaş çevresi, ama güçlü bir evliliğiniz var gerçekten. Bir dönem geçirmişsiniz ama sağlam bir evliliğiniz duruyor. Bu neyse birlikte. Bir erkek sanki bir iş yapıyor. Ekmek paranızı kazanıyorsun. Ama artık dediğin gibi sanki yeterli değil gibi. Bir bakacağız tabağınıza da arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Geldiği zaman Allah izin verirsen, yaşıyorsan gene size bakmaya çalışırım. Bir de sanki paranı saklıyorsun, diyorsun kimseye para demeyeceğim. Çünkü bu istiyor, şu istiyor ya. Onun için vermek istemiyorsun artık. Tabağınıza da bakıyoruz arkadaşlar.
Bir sanki erkektir, bir çözüme ulaşacak. Artık aracı giriyor araya, bu çözülecek, bu neyse. Bir eve çağrılacaksınız, gideceksiniz. Bir bayan var. Bir de bir, bir bayan, bir erkek. Sanki akrabaları çağırıyorsunuz. Sonlukta konuşulacaksınız. Artık ne konuşacaksan. Ne olursan olsun artık diyorsun ki ben artık son, e, malda mülkte gözüm yok artık yeter. Buradan bir şey hal olsun, birlikte karar verirsiniz. Ama aile hepsi oturacak, insanlar oturup bir karar verecekler yani. Desen doğrusu olur. Arkadaş. Yeniden kendini bir işe hazırlanıyorsun. Yeni bir işe gireceksin. Yani bir iş, yani iş görünüyor önünüzde. Bu işe de gireceksiniz. Bir kişi sizi beğenmemiş ama şimdi deli gibi aşık olmuş. Bu kişi. Diyor ki ya böyle yani bir de deli divane gibi aşık olmuş. Şimdi diyor ki acaba sen önce beğenmemişsin, şimdi aşık olmuşsun. Sana ne kiminle çıkarsan çıkmasa sizi ilgilendirmiyor. Çünkü e, bu kendisi bitirmiş zaten bu ilişkiyi. Neden hala peşindesin? Zaten bitirmişse bitirmiş. Hala beğenmediyse şimdi peşinden koşuyorsun. Sen kendin elinle kendin mezarını kazdın. Yani siz düştünüz arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Orada da beni takip edin, yorum yapın. Ne söylersen size cevap vereceğim. Size aynen orada da cevap veririm. Ben hepinizi helal ediyorum. Siz de beni helal edin. Sizi seviyorum. Ölmezsen gelirsen gene size aynen bakacağım. Elimden gelene kadar yapacağım. Özel de bakacağım. Böyle de her gün bir şeyler vermeye çalışırım. Sizi seviyorum. Hayırlı günler. Ee, ve sizden hatır istiyorum. Gidiyorum. Hadi eyvallah. Allah'ın izniyle bugün uçuyoruz. Rabbim izin verirse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hepiniz dualarımın içindesin. İnan ki hiçbir kişiyi kaçırmam. Hayırlı günler. Sizi buradan oraya kadar neredesiniz? Size böyle öpücükler gönderiyorum, sevgi gönderiyorum, şükran gönderiyorum. Şükranı da benim de şükranım da var. Bir kızım, onu da öpüyorum.